Evet. Melike Hanım, aklınızda bulunsun. Ben kiralık bir ev arıyorum.
Aa, hayırdır, kötü bir şey yok inşallah.
Yok yok. Eski eşim evleniyor. Malum masrafları var. Evi boşalt dedi. Bir ev var Tuzla tarafında da okula çok uzak. Ben okula yakın bir muhitte temiz bir ev arıyorum. Eğer öyle olursa hani bir yıllık 6 aylık kirasını da verebilirim. Ha, temiz olsun yeter.
Tamam. Peki. Aklımda olsun benim de. Şimdi müşteriler geldi, benim kapatmam lazım.
Görüşmek üzere.
Oğlum manyak mısın ya? Versene şu topu.
Ne yapıyorsunuz oğlum? Ne yapıyorsunuz siz? Ne yapıyorsunuz oğlum? Spor salonunda mısınız? Beden eğitimi dersinde misiniz? Bir daha görürsem direkt disipline gönderirim. Kravatını da düzelt.
Oğlum ver şu topu. Antrenmana gideceğim, antrenmana. Versene şu topu.
Zeliş, yapma artık böyle. Bulacağız bir çaresini.
Oğuz her şeyi biliyor. Okulu bırakacağım diyor.
Tamam, tamam konuşacağız bunları. Hadi şimdi sen bırak işi gücü. Geç İçeride bir masaya.
Elim ayağım da tutmuyor.
Ay Zeliş tamam artık, ne olur yapma.
Hanımefendi nerede kaldı siparişlerimiz?
Ay beyefendi ne olur kusura bakmayın. Biraz meşguliyetimiz vardı da ben hemen getiriyorum.
Bırakın kalsın artık, kalsın. Bir de onu bekleyemem. Buranın neden boş olduğu ortaya çıktı. Hadi gidelim.
Ay lütfen kusura bakmayın ne olur. Bir dahaki sefer telafi ederiz artık.
Benim yüzümden.
Ay saçmalama. Görüyorsun zaten işler kötü. Bomboş burası. Vallahi Zeliş ben de burayı her an elden çıkarabilirim.
Ben de evi satacağım Melike. Gerekirse öldü fiyatına. Çocuğun taksitini ödemem lazım artık.
Ben okula yakın bir muhitte temiz bir ev arıyorum. Eğer öyle olursa hani bir yıllık 6 aylık kirasını da verebilirim. Ha, temiz olsun yeter.
Zeliş, bana bak. Şu evi sen satmaktan vazgeçip kirayı mı versen acaba?
En az 3 ay kira, depozito filan anca toplar beni.
Yıllık ödese?
Ama nerede bulacağım öyle kiracı? Bulsam bal börekle beslerim, o ayrı da.
Bak, bizim müdür var ya, ev arıyor. Hem de en acilinden.
Biz nerede kalacağız peki?
E biz de. Çocuklar zaten can ciğer kuzu sarması. E senle biz de sen etle tırnak gibiyiz. Tamam tamam oldu bu iş. Bitti bu iş. Ay bak güzel günler bizi bekliyor. Canım benim canım.
Vallahi koşa koşa geldim.
Hoş geldin. Çok düşeş bir şey oldu.
Ne oldu?
Sizin ev işinizi hallettim.
Nasıl ya?
Size ev buldum. Çok merkezi yerde. Üstelik eşyalı.
Nerede, nasıl? Neresi, muhit neresi tam olarak?
Şimdi biz Zeliş'le altlı üstlü oturuyoruz ya.
Evet.
Bizim alt kat. Zeliş'le Oğuz bize taşınıyor.
Oha diyeceğim vallahi ayıp olacak şimdi. <laughs> Komşu oluyoruz.
Evet, biraz öyle oluyor.
E çocuklar?
İşte orası bir muamma.
Onu da hallederiz ya.
Hallederiz.
Ya çok mutlu oldum.
Müdür bey, odalar geniştir zaten. Biz mantolamayı falan yeni yaptırdık. O yüzden kolayca da ısınır. Hepsi de güneş alır zaten. İşte böyle.
İsterseniz vazgeçelim Zeliş Hanım.
Ay yok, olur mu öyle şey müdür bey? Söz ağızdan bir kere çıkar. Siz esas evi beğendiniz mi onu söyleyin.
Beğenmemek ne mümkün. Harika, bayıldım.
Değil mi?
Evet.
E peki ne zaman taşınırsınız?
Vallahi bana kalsa hemen. Ama daha kızın haberi bile yok. Arayayım bakayım nerede. O da görse çok beğenir. Telefon cevap vermiyor ki.
Hay Allah.
Kim bilir nereye kayboldu. Zamane gençler işte.
Doğru.
Ben bayıldım. Bu iş oldu. Ya çok güzel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.